Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisiniz arkadaşlar. Adamı direkt muteledim. Neden? Anlatacağım. Şimdi bekleyin, şöyle Meriç'e yazayım. Onun da haberi olsun. Arkadaşlar bambaşka bir videoya hazır mısınız? Nasıl bir video? Az önce bir maç girdik Meriç'le ben ve maç boyunca takımdakiler pik ekranından itibaren deli gibi bize flame attılar ama inanamazsınız, hiç susmuyorlar. Ağlıyorlar da ağlıyorlar. Pik ekranda ağlıyor, laf atıyor. Oyun içinde ağlıyor, laf atıyor. Oyun içinde de kendisi bronz alıyor. Hala bana laf atıyor. Ve şimdi ne oldu biliyor musunuz? Sonraki maça girdik ve adam karşımda. <laughs> Yanındakiler de karşında. Yani karşımızda. Yani neler yapacağız bir düşünün arkadaşlar. Enerjiler basılsın, intikamlar alınsın. Hadi bakayım. Vallahi çok fena şu an gazlıyım. Bu adamların kafasına vuracağız. Özellikle Cecilion'un arkadaşlar. Onu kestikçe harika oyunu kafasına kafasına atacağız. Hadi bakalım. Adamı neden muteledim? Şimdiden boş yapmasını istemiyorum. Onu görüp dikkatimin dağılmasını istemiyorum. Kafasına vuracağım. Ondan sonra ben zaten ona yazacağım. Merak etmeyin. Şimdi şuraya bir bakalım. O taraflara adam nereden başladı? Bakmadım konuşurken ama tamam, redden başlamış. Şunu alalım o zaman. Vallahi şu üstte oynamak çok mantıklı değil de bir tane deneyim yok ya. Buradan zaten stun yemesi kolay değil. Ayrıca o adamın kule altı girmek de mantıklı değil. Bunlar alta rotasyon atacak. Bence biz de alta gidelim. Şu anda mantıklı olan o. Hatta geç kalmış bile olabiliriz. O değil de ormancı Selena'yı. Bunun farkındasınız değil mi? Yok ya Allah Allah ya kitty diyorsunuz değil mi şimdi? <laughs> Ne bileyim, söylemeyi unutmuşum, bir söyleyeyim dedim. Şimdi onlardan dönüş yolunda onları tutabilir miyim diyeceğim de görüşme aldı. Bir dakika bekle. Gidiyormuş gibi yapıp hop bir anda mepek kafasına gel bakayım. Çok güzel. Bu kill çok iyi. Oradaki fake'i kestiniz değil mi? Kaçıyormuş gibi yaptım. Bir anda dönüp adamın koşu yoluna attım. Olay budur. İzle. İkinci mepek geliyor. Hadi oğlum. Yes be! Bu nasıl bir stun? Üf! Kes bunu, kes bunu. Yes oğlum çok iyiydi lan. Vallahi çok iyiydi. Sen bekle. Cecilion şimdi var ya tir tir titriyor arkadaşlar. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Lan oğlum ben öldüm. Neyse sıkıntı yok. Kill Hylos verdik. Hiç sıkıntı yok. O da öldü. Güzel. Hayabusa kill alamazsa 10 numara bence Word. Tamam, alamayacak sanırım. Çok iyi arkadaşlar. Muhteşem bir başlangıç ve muhteşem bir intikam hikayesinin başlangıcı. O yüzden de şöyle unutmadan şu güzelim videoya bir tane beğeni atarsanız bana muhteşem destek olmuş olursunuz. Atmak istemezseniz canınız sağ olsun. Yine sıkıntı yok. Ama atarsanız arkadaşlar gerçekten teşekkür ediyorum. Şu Turtle'ı oynayalım. Takıma işaretledim. Şimdi bir de Selena Jungle'ın gücünü gösterelim. Hadi bakalım. <clears throat> Bir daha şöyle toplan atayım. 110'un gelmesi lazım. Bunu almamız gerekiyor. Hayabusa Blues'una gidecek diyecektim. Hayabusa burada lan. Şey değil mi? Hayabusa'nın Blues'u yok ha. Burada oynayabiliriz. Yazayım şöyle.
Şu an çok güçlü olamayacak yani. Blue'suzken Hayabusa o kadar da aşırı şekilde etkili değil. Tabii ki de yine güçlü de. Bak şimdi şuraya bir pozisyon alıyoruz. Tamam mı? Bekle şimdi izle. Cecilion buradan geçecek. Evet sayın seyirciler. Selamun aleyküm tıs. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ne oldu he? Kudur. Harika oyun. Kudur lan. Bekle oğlum sen daha yeni başlıyoruz bekle. O laflarını sana nasıl yedirteceğim göreceksin. Buraya girmedim. İyi ki de girmemişim. <clears throat> Hayabusa Can nerede bu arada? Ha, Hayabusa oradaymış lan dur. Bir şey değil mi? Gölgesini attı. Direkt Turtle oynayabiliriz. Tamam. Direkt Turtle al. Adam gölgesini attı çünkü. Hemen dedik bunu alalım. Zaten o Blue'suna gidiyor. Gölgesi yokken buraya oynayamaz. Blue'su da olmadığı için gölgesi hızlı dönmeyecek. Güzel. Tertemiz. Bu kadar basit. Okey. Safı yok. Cecilion safı yok. Bekle. Hadi oğlum. Lan çekilin lan. Cecilion atmıştım. Dur. Bunu keselim. Nice kardeşim. Çıkıyorum bir tur. Bekle bekle bekle. Hazır mısın? Hazır mısın? Koşu yoluna doğru bir stun. Kafasına be. Bu maç var ya. Sniper'ın önde gideniyiz var ya. Bu maç öyle bir sniper'ız ki arkadaşlar. Anlatamam size işte. İşte o hırsla oynayınca böyle oluyor. Blues'unu da çalalım. O değil de Selena Jungle'la Hayabusa Jungle'a da diff atıyor ya. Bu neymiş ya arkadaşlar? İşte Selena ormancının gücü. Bana kalsa her maç yaparım da. Takımım zaten normalde Selena alınca bile küfür ettiği için insan hani yapamıyor arkadaşlar. <laughs> Geçip pik ekranda ben Selena Jungle oynayacağım diyemiyorum yani, düşün. Yoksa ciddi söylüyorum, ben şu an Selena Jungle oynasam vallahi diyorum o kadar fazla maçlaşırım ki inanamazsınız. Bunu abartmıyorum. Ben zamanında çok fazla Selena ormancı oynadım. Bilenler bilir. Aşırı fazla yani. Ve meta değildi. Yine meta değildi. Ormancı Selena oynamak yine saçmaydı. Ama ben oynuyordum. Hani saçmaydı derken insanlara göre saçmaydı. Ama taşıyordum. Şöyle yazayım. Ona göre belki Meriç oynar. Gel bakalım. <clears throat> Şimdi maçımıza fokus. Yok. Bir tur deneyim dedim. Belki kule altı şey bekliyorsa diye. Büyük ihtimalle One One oynuyorlar. O yüzden de bu maç farkında mısınız? Takımı uyarıp duruyorum. Ve görüş üstünlüğünü almaya çalışıyorum. Ona göre rotasyonumuzu atalım. Büyük ihtimal Hayabusa da bu tarafta olabilir. Bak Cecilion burada, gördünüz mü? Bak Hylos da burada. Tam zamanında doğru yerdeyiz. İzle şimdi. Hop. Heh, Hayabusa geç geldi oraya. Bekle bekle bekle. Eyvah, o kötü oldu lan. Dönüş yolundan bir şeyler yapabilir miyiz? Al işte. Yok ya. Hadi gel. Hadi. Hadi. Gel de bir kafana vurayım. Nasıl korkuyor ama. Nasıl korkuyor? iPhone 88'in gücünden korkuyor. Gel lan buraya. Sen de korkacaksın oğlum. Gel buraya gel. <laughs> Öyle safını basarsın. <laughs> Nasıl zevk alıyorum var ya arkadaşlar şu adamın. Eli ayağı titriyor şu an. Harbi diyorum eli ayağı titriyor. Bırak lan beni. Haylos.
Hadi. Tamam, süper. Şimdi free'den turtle alabiliriz. Çünkü tank önümüze geldi, fokusladık. Vur hemen turtle'a. Şuradan da bir görüş alayım. Tamam, temiz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Her şey kontrolümüz altında. Bu Selena'nın gücü işte bu. Selena'nın avantajlarını kullanmanız gerekiyor. Görüş üstünlüğünü kullanmanız gerekiyor. Ayrıca da tanklara çok fazla vuruyorsunuz. Önünüze tank gelirse acımıyorsunuz. Özellikle de öne geçtiyseniz acımayın arkadaşlar. Direkt fokuslayın. Bana güvenin. Şimdi. <clears throat> Kusura bakmayın, birazcık <laughs> yapıp duruyorum. Bazı sıkıntılarda. O yüzden yani rahatsız oluyorsanız özür diliyorum. Şimdi. Şimdi One One açıldığı için buna gelecekler. O da ulti açacak. Bak ulti açtı. Hop. Lan! Dolandırıldık lan. Oğlum eyvah eyvah dur. O kötü oldu. Çıkabilir miyim? Ikın. Ikın. Oh tamam. Bekle. Dönen Selena saldırısı yapabiliriz. Ama nasıl? Eyvah eyvah eyvah. Hayabusa da geliyor. Çok kötü burası, dur. Öldüm mü ya? Büyük ihtimal. Ölmedim. Ama ölebilirim. Ölmeyebilirim, dur. Ah. <laughs> Şak. Şak diye kafasına Q yiyip ölüyor sayın seyirciler. <laughs> Orada plays yapacağım sandınız değil mi? Böyle 3 kişiyi peşime takacağım. Kayacağım kayacağım, birini kesip de efsane bir şekilde öleceğim zannettiniz değil mi? Çaktırmayın, ben de öyle zannettim. <laughs> Sonra bir baktım şak diye kafama Cecilion'un Q'sunu yedim. Kötü oldu. Bari Cecilion'u ölmeseydik ya. Rakibimize, düşmanımıza. Neyse olsun da. <clears throat> Merak etmeyin, o lafları yedirteceğim. Ha arkadaşlar bu arada o maçı bu maçın ikinci maçına koymayacağım. Oyun başına yazdıkları şeylerden bazılarını ekrana vermişimdir ya da kapağa koymuşumdur direkt. Maçı neden koymayacağım? Çünkü maçın ayrı bir olayı var. Onunla ilgili yani başka bir gün atacağım onu. Demek istediğimi anlayacaksınız ama spoiler vermek istemiyorum. Çünkü hepinizin çok seveceği bir şey olacak. O yüzden bu maçı ekleyemem. Onun ayrı yani, o ayrı bir şey. Bir önceki maçtan bahsediyorum. Bize laf ettikleri maçtan. O maç öyle bir şey yaptım ki üf diyorum size. <laughs> Neyse dur, spoiler vermeyeyim de salla. Oyuna fokus. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bu internet oyunda mı sıkıntı var? İnternetimde mi sıkıntı var? Bak tuttum onu. Ama oraya kolay kolay giremeyiz. İyisin de yine de giremem. Misillemesini bastı. Hylos geliyor. Güzel bir pozisyon alıp iyi bir şöyle sniper atabilirsek. Ah lan, Hylos'a değseydi yine work'tu ha. Değmedi ama. Dur bakayım, bizimkiler güzel dalıyor. Hadi oğlum. Çok güzel oğlum. Vur kafasına. Ha, ne oldu? Ha, harika oyun, güzel. <clears throat> Harika oyunu adamın kafasına öyle bir basarım ki öyle aklını alıveririm ha.
Lordumuzu da alalım tertemiz. Vallahi çok güzel oldu ya. Bu maç var ya o kadar temiz oynadık ki anlatamam size. Tabii ki de hatalarımız oldu küçük küçük ama oyun geneli rotasyon muhteşem arkadaşlar. Rotasyon olarak tek sıkıntı vardı, onu da söyleyeyim. Oyunun başında üst tarafa gitmemdi. O da benim dikkatsizliğim. Adamın nereden başladığına bakmadım. Dikkat etmedim. O yüzden boş yere üste gittik. Orada altta olsak daha güzel olurdu. Alayım onu. Tamam, çok iyi. Bak o adamın canı azdı, onu keser o. Hadi oğlum. Ah be. Bu arada bizim takımdaki 110 global ha. Global 1 miydi? Global 10 muydu? 1 olabilir ha. Tam hatırlayamadım şu an. Adam yargı dağıtıyor vallahi. <laughs> Bekle şimdi. Ama Yuzong orada 3 vs 1 atarsa oraya gidemeyebiliriz. Allah adam kesti. Adam harbiden 3 vs 1 atıyor lan. 4 vs 1 atıyor hatta. Hadi. Gel buraya. Gel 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 gel. <laughs> Parçalarım. Seni var ya parçalarım oğlum. Kudur lan. Kudur. Ne oldu lan laf atıyordun ha. Neyse. Ben ona yazacağım zamanı biliyorum. Bekleyin siz. Şimdi değil. Birazcık daha kafasına vuralım. Oyun sonu özelden bile yazacağım onu. Kudurtacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. O iş bende. Ne güzel ezdik ama bak dakika 10'da. Ne güzel ezdik. Laf yapıyordun lan artist. İşte karşıma gelince 10 dakika dayanamazsın kardeşim. Tuttum bunu. Kestim bunu. Güzel. Bekle. Bekle bekle bekle. Şu Cecilion'u bir kere daha kesebilir miyiz takım? Helal takım. Adamsınız. Ben de onu tuttum. Giriş yapıyorum. Nice kardeşim, çıkış. Ölmeyeyim lan. Ah be. Oğlum Hayabusa da ölse güzel olurdu. Yaz yaz yaz. <laughs> Ne oldu Cecilion? Sesin gelmiyor. Alo Cecilion. Alo. <laughs> Oğlum çok zevk aldım ya. Vallahi diyorum işte bu ya. Bayılıyorum. İşte Mobile Legends'ın en sevdiğim taraflarından da birisi bu. Biriyle tartıştın mı? Birisi sana yamuk mu yaptı? Arkadaşlar ya sonraki maç karşına geliyor ya da bir gün mutlaka karşına geliyor ve o intikamı alıyorsun. Ayrıca tek o da gelmedi. Yanındaki adam da geldi. Hayırlı olsun sanırım. Kafalarına çok güzel vurduk. Vallahi süper oldu. Harbi diyorum şu an var ya zevkten kuduruyorum arkadaşlar. Anlatamam size. <laughs> Umarım keyif almışsınızdır. Özelden şimdi onu kudurtacağım. Onu da zaten videoya koyarım. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar selam. Selena'ya devam kardeşim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bomba gibisiniz arkadaşlar. Bakalım bu maç neler yapacağız. Let's go.
可愛い子もいるのよ。
Hemen şuraya geçip bir ilk kan alma çalışması yapıyoruz. İzninizle size enerjileri basarken ben de şöyle ilk kan alıyorum diyeceğim de adam yemedi. Tut onu Meriç. Gel lan buraya. Bütün skilllerimizi dodge'luyorsun. Vur. Kardeşim öleceksin. Hiçbir kurtuluşun yok. Güzel. İlk kanı. İlk kanı ne denir buna? Suyunu sıkarak mı? Yani <laughs> tamam sustum. <laughs> Anladınız mı ne demek istediğimi? Hiçbir şey diyemedim ama bence anladınız. Hani zor aldık, anladınız mı? Bütün her şeyimizi harcayıp anca alabildik. Suyunu sıkarak aldık mı? Öyle bir şey işte. Neyse.
Şeyi unuttuk. Aha. Aha. Bak gösterdim onları sana. Clint ölme sakın dostum dostum. Şimdi o Ayman'ın dönüş yoluna pusuyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Şurayı bir ittirip ondan sonra bekle. Hatta var ya. Tamam bak şimdi. Bak izle izle izle. Evet bırak orayı. Evet. Selamünaleyküm tıs. <laughs> Öyle avlarım işte. Bak kaç saniyedir bu anı bekliyoruz. Gördünüz mü? Önceden her şey hazır. Planlı tıslayış. Bunun adını ben planlı tıslayış koyarım. Varsa daha iyi bir fikriniz yorumlara yazın. Şimdi bu adamı kesebilir miyiz? Şöyle bir tuzak atsam. Atla oğlum. Atla oğlum. Hemen atmıyorum. Atlayacağı zaman derken ileriye, çok ileriye atladı lan. Kaç, ultisini açtı mı kaçın. Tamam öldü sanırım o değil mi? Yine de attım. Okey güzel. Go base depoları fullleyelim. Diyeceğim de Hilda ne yapıyor? Vallahi ben depoları fulllemeye gittim. Oğlum bunlar üstten hala devam ediyor lan. Bir dakika bekle. Evet evet evet. Selamun aleyküm tıs. <laughs> Ne haber? Bu maç Ayman'a oyun oynatmıyoruz sayın seyirciler. Adam şu an kafayı yiyor. Allah bu beni salmaz herhalde ama. Kardeşim bir izin verir misin? Bir bırakır mısın? Bu nasıl hasar lan? Bu nasıl hasar lan? Öldür kanka. Öldür. Öldür kardeşim. Bizimki de gelmedi zaten. Öldür güzel kardeşim. Allah'ım yarabbim ya. Yarabbim sabır ya. <laughs> Harbiden sinir bozucu. <laughs> Şaka gibi. Neyse let's go. Sinirlenmek yok. Böyle farklı bir savaşçı support aldıklarında var ya arkadaşlar. Bu durmamak elde değil. Arlott, Chou. Hadi Chou yine neyse de. Arlott, Khaleed. Böyle support alıyorlar ya. Harbi delirmelik ya. Neyse maça fokus. Ayman'ı oynatmamaya devam. O tarafa mı gidiyor? Bakayım şöyle. Az daha böyle bir saniye sonra atsaydım. Varmış adama. Soldan deneyebilirim ona. İyisin, iyisin. Ama ultisini açacak. O da güzel. Hiç gerek yok. Ultisini aldık. Hatta var ya ultiden çıkarsa. Aha. Hadi oğlum. Oho adam da agresif yapmaya çalışıyor lan. Mid'in oradaki görüşüm süper bu arada. Onu fark ettiniz mi? Hilda'nın görüşünü aldık. Ayman nerede ama? Ayman neredesin oğlum? Aha bak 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 bak. Nasıl görüşler nasıl görüşler arkadaşlar? Her şey planlı. Şimdi izle. Hemen pozisyonumu değiştiriyorum. Şuradan yolluyorum. Kafasına geliyor sayın seyirciler. Güzel. Sen hayırdır? Lan oha. Oğlum bu ne ya? Bak vallahi sinirleneceğim ha. Bırak sakın. Şey diyeyim, burada her türlü öleceğiz. Kuleye ölebilir miyim sizce?
Azıcık oyalayıp. Allah'ım ne olur kuleye öleyim. Yes. <laughs> Aldın mı lan kili? Kudur lan. Arkadaşlar çok vuruyor ya. Vallahi çok vuruyor ya. Ben adamın canı az diye çalıya gelince artistlik yaptım keserim diye. Bir baktım adam beni kesiyor kardeşim. <laughs> Tövbe tövbe. Neyse sakin. Derin nefes al Tayfun 88 sakin ol.
しい気持ちになるの。
Bozuk yani. Yapacak bir şey yok. Bir adam full tank. Niye tek atıyor? Atar arkadaşlar. Bu oyunda tanklar tek atıyor. Yapacak bir şey yok. Selamun aleyküm tıs. Ama 190 saniyede kesemeyeceğiz evet. Orada 190 saniye yememiş olsa direkt onu yok etmiştik. Belki arkadan bir tane denerim. Burada safe bir şekilde base atıyor olabilir mi? Yok lan önde atıyormuş. Boz lan base'ini. Şimdi arkadaşlar. Şimdi. Buraya bir görüş öncelikle derken Hilda abim geldi gene. Gene geldi. Herkese böyle önüne gelene saldırıyor. Önüne gelene. Gördüğü adama böyle. Neyse sakin. <laughs> Gördükçe kuduruyorum. Fark ettiniz bak bak bak. Allah aşkına bak. Öldür lan. Öldür kardeşim. Öldür. Sen de rahatlayalım biz de rahatlayalım. Sen de rahatla biz de rahatlayalım. Türkçeyi unutturuyor bana adam. Vallahi çok salakça bir karakter ya. Yazacağım takıma. Belki birisi acır yardım eder. <laughs> Harbi çok saçma ya. Tek atıp tek atıp duruyor gelip gidip ya. Vallahi çıldır maksimum arkadaşlar. Şimdi derin nefes alayım diyorum. Yok sakinleşemiyorum. Adam bırakmadı. Sülük gibi yapıştı ya maçın başından beri. Neyse sakin Gürkan. Bunlar bize sökmez. Kendine gel. Kıyamam sana Gürkan'ım. Ama bana kıyıyor. Hilda bana kıyıyor. Kışkırtma çekiyor Hilda bana. Üf, ben de Amon'a kışkırtma çekiyorum. Maçın başından beri adamı oynatmıyorum. Ölsün o. Ölsün o. Güzel. Rakip ormancıyı deli ettim. Deli. Oradan böceği tuttu. Bir dakika. Ben buraya oynarım. Derken alo a s a alo. <laughs> Stun manyağı oldum, öldüm. Ama zevk aldım yani. Öyle güzel kestiler ki harbiden zevk aldım o ölüşümden. En azından Hilda'ya he he yaparken ölmedik. Her türlü ondan iyidir. O ölüşten hepsi iyidir yani. O yüzden sıkıntı yok. Tabi bu maçı nasıl kazanabiliriz arkadaşlar? Aşırı derecede adamların stun'ı var. Ama bizim takım da OP ya bence. Sıkıntı yok gibi.
懐かしい気持ちになるの。
Ve ben Amon'u oynatmıyorum. Ama Zest de sıkıntı. Edith de sıkıntı. Hilda'yı zaten anlatmama gerek yok.
Lan bir oynarsam bak şimdi. Aradan ince bir stun. Kafasına sniper. Bunları ittirdim. Ölmeyeyim lan. Ölmedim mi? Yemin et. Ya. <laughs> Süper riske yok. <laughs> Bir an ölmeyeceğim zannettim ama maalesef öldüm. Olsun, sıkıntı yok. Çok iyi oynadık. Ama var ya ölmeden çıksaymışım oradan arkadaşlar. Üf diyorum. Harbi diyorum var ya. Oy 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 oy. Bunlara şöyle sol taraftan gidelim. Bunu alalım. Bir tutalım. Onu değil. Sen değil kanka. Sen benden uzak dur. Hayatımdan çık artık. Onun yerine bizim Zeski ya da işte Ayman'ı ikisinden birini tutacağız. Baksana. Allah aşkına Meriç'i bile kovalıyor. Tank mank dinlemiyor. Adam onu bile kovalıyor ya. Hiç ayırt etmiyor. Kimi görürse ona da alıyor. Hadi. Yok neyse Hilda'dan intikam aldık. Kudur Hilda. Kudur. Ama çok zor ya. Dur bakalım. Edit de çok vuracak bir de. Yani dediğim gibi fokuslayabileceğimiz iki kişi var. Aim'in altta bir yerlerde pusuyor olabilir. Bence öyle bu arada. Bak şurada olabilir. Orada değilse de bir öndekine bak. Önümüzde olabilir. Bence %100 orada dur. Bak gördünüz mü çakal. Peki nereden biliyorsun? Mepek misin Kitty? Hayır arkadaşlar. Akıl oyunları mı diyeyim artık, ne diyeyim? Game sense mi diyeyim? Siz anlayın. Benim. Bekle. Bekle bekle. Bak Ayman orada. Dostum ölme dostum. Eyvah. Neyse intikamını alacağım. Sakin ol. O iş bende. Gel bakayım buraya. Bak hop. Ölmedi lan. Gel. Ah. Ah. Al o zaman. Lancelot. Ne oluyor? Allah aşkına ben keseyim mi? Ben keseyim mi? Ölme lan Ayaz. Ölmez de. <laughs> Ölme lan Ayaz. <laughs> Ayaz nasıl ölsün oğlum? Adamdan nasıl korktuysam. Oğlum niye saldır deyip gaza getiriyorum. Kime diyor o? Neyse Hilda'nın kafasına vurmaya başladık. Şu adamı keser miyim? Bence keserim. Dur. Şş, arkadaşlar durun. Yılanlama zamanı.
アリスには悪魔だけ
Selamun aleyküm tıs. Öl lan, öl lan. Güzel. Öyle ulti basamadan ağzının üstüne vuruverim ha. İşte bu. Bakalım. Bak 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 orada. Bak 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 bak. Okey, smite yok. Bak çok güzel oğlum. Çarpını aldım. Lord'a oynayabiliriz. Takıma da bildirdim. Bak Hilda orada. Hadi be. Azıcık daha ileri doğru atsaymışım. Vallahi bizimki iyi girdi. Ben de giriyorum. Bu ne? <laughs> Bu ne oğlum? Lan bu maçki ölüşlerim. <laughs> <laughs> Vallahi artık sinirlenemiyorum. <laughs> Bu maçki ölüşlerim o kadar saçma ki arkadaşlar. Anlatamam yani, böyle bir ölüşler yok yani. Hepsi saçma sapan ölüş. Hiçbir mantığı yok. İyisin, iyisin. Ölmedi lan bir de. Çok iyisin Ayaz. Vallahi bu kuleyi açarsak 10 numara olur. Öldü mü lan bu? Vur ağzına. Oh, kudur lan Hilla. Kudur. Ona dikkat ama. O adam hepimizi kesebilir. Şu tipe bak tipe. Kaç kaç kaç. Takım. <laughs> Takım kaçın. Oğlum onu da kesti lan. Oha. Ayaz'ı bile kesecek utanmasa. Bunu keser miyim? Üf, tabii ki de keserim. Adama var ya eziyet ediyorum eziyet. Maçın başından beri resmen adama musallat oldum. Üstüne attı Zesk. Bu maçı kazanmayı hak ettik ya arkadaşlar. Gel lan buraya. Bekle. Onu da yakalıyor sayın seyirciler. İşte bu be. İşte bu be. Daha ne yapsın lan bu sene? Öldün mü? Öldün mü? Gelme. Ne olur gelme. Ne olur. <laughs> Gene illa öldük olsun. Ölmeden önce neler neler yaptık ya. Oynuyoruz ya. Ne gülüyorsun lan? <laughs> İlla ölüşüme gülüyor ha. Kesin ona gülüyor. İlla'ya başından beri illa bana şey yapıyor ya. Oyun başından beri kışkırtma çekiyor ya. Hoşuna gitti. Neyse bu maçı harbiden kazanmayı hak ettik. Ne suru oğlum, ne suru la. <laughs> Manyak mısınız sakın? Bir kendinize gelin oğlum. Ben tilt olmuyorum, size ne oluyor? Adam gelmiş burada bana kışkırtma çekiyor. Ben sur veriyor muyum? Yo. Ben de Ayman'a kışkırtma çekiyorum. Karşılıklı. Ama sardı ha arkadaşlar. Zorlu maç ha. Sardı. Sarıyor. Devam. Ayman şu an bana bir küfürler ediyor arkadaşlar içinden. Siz duymuyorsunuz ama ben duyuyorum. Adam ne sövüyordur belli değil. Ayman, Ayman ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Derken tutamadım bu sefer. Ölme, ölme Clint. Allah Clint öldü, ben ölmeyeyim. Tamam, Ayman ölecek. Oğlum ölmedi. Nasıl ölmedi lan Ayman? Kardeşim niye ölmüyor? Öl bakayım. Güzel. Burayı kaybediyoruz lan. Eyvah eyvah. Eyvahlar olsun. Oğlum pikleri çok güçlü ya. Acayip kanser skill'leri var. Çok güzel. Ölmeyeceksin değil mi? Ölmeyecek. Mecbur öyle kayarak davrandım. Yoksa ben ölürdüm. Buraya gelirler mi? Valla oynamak zorundayım. Bir şeyler deneyeceğim artık. Şuradan şöyle. Lancelot gibi. Ama o stun yemeyeyim be. Bak o kötü oldu. O stun yemeseydim Minsittar'da zorlamıştım. Orada alırlar mı ya? Bence alamazlar. Ben yapacağımı yaptım gibi.
Ama alırlar da lan aslında. Vallahi aldılar. Eyvah. Vallahi takım çok güzel bir def yapmamız lazım. Ben arkadan güzel bir stun falan deneyeyim. Ultisine girdi. Oğlum arkadan stun atmaya geldim de. Bu beni bırakmaz ki şimdi. Al işte. Kanka Allah aşkına sal. Oyun bitiyor. Oyun bitiyor. Beni sal artık. Beni sal artık. Hadi. Vallahi oyun bitti ya. Oğlum. Aa, sakin. Tamam sakin. Yapacak bir şey yok. Gerçekten çok zorlu pikleri vardı. Hilla. <laughs> Hilla niye böyle yapıyorsun? Neyse izlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.